İstanbul Otomobil Pazarı kanalından herkese selamlar. 1 Temmuz 2024 tarihiyle Rami Araba Pazarı'ndayız. Sizler için ikinci el araç fiyatlarını takip edeceğiz. Piyasa ne durumdadır bunlara bakacağız. Herkese keyifli seyirler. 2011 model Fiat Albea 1.3 Multijet dizel. Kliması mevcut. 269.000 TL'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası bilgiye girilmiş. Vites. Fiyat. 2011 model Peugeot 207. Otomatik vites 110.000 kilometrede arkadaşlar. 465.000 TL'lik bir satış fiyatı var. Füme renginde 06 plakalı Peugeot. 2003 model Hyundai Accent. Benzin artı LPG'li arkadaşlar. 275.000 TL'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası bilgileri girilmiş. Manuel vites. Hyundai Accent. 2017 model Fiat Egea Urban paket. Taksi çıkması olduğu belirtilmiş arkadaşlar. 459.000 TL'lik bir satış fiyatı mevcut. Telefon numarası girilmiş. Beyaz renkte. Manuel vites. Taksi çıkması olduğu için zaten her aracı mutlaka ekspertize sokmamız gerekiyor. Çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. 2021 model Renault Clio 90.000 kilometrede. Otomatik vites. 780.000 TL'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası bilgileri girilmiş. Beyaz renkte. Çizgileri temiz gibi duruyor arkadaşlar. Şu far tasarımı güzel. Onu belirteyim. Renault Clio. Volkswagen Troç. Hardal renginde.
2020 model arkadaşlar. 129.000 kilometrede 1.230.000 TL'lik bir satış fiyatı mevcut. Pazarın pahalı araçlarından. Otomatik vites arkadaşlar. Volkswagen'in bilgileri bu şekilde. 2017 model Renault Kadjar 140.000 kilometrede 1 milyon 40 TL'lik bir satış fiyatı var. Telefon bilgileri girilmiş. Kırmızı renkte. Cam tavanı mevcut. Otomatik vites. 16 plakalı Renault. 2022 model Dacia Sandero 30.000 kilometrede 870.000 TL'lik bir satış fiyatı var. Garantili olduğu belirtilmiş arkadaşlar. Telefon numarası bilgileri girilmiş. Bu şekilde. Otomatik vites. Dacia. 2023 model Renault Captur arkadaşlar. 55.000 kilometrede. 1 milyon 180 TL'lik bir satış fiyatı mevcut.
Aynen, arka taraftan zaten.
Telefon numara bilgileri girilmiş. Evet, şöyle hızlı bir tur atalım arkadaşlar. 2018 model Renault Captur 715.000 TL. 2008 model Doblo 295.000 kilometrede 270.000 TL'lik bir satış fiyatı mevcut. Renault Symbol mi var arkadaşlar? 269.850 TL. 93 model Şahin 139.850 TL'lik bir satış fiyatı mevcut arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımızda ikinci el araba pazarlarını ve araçlarla ilgili gelişmeleri takip ediyoruz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Videolarımız devam edecek. Devam etmesi için beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz devam ediyor. 2017 model Dacia 585.000 TL'lik bir satış fiyatı var. 1.5.
2022 model Volvo Volkswagen arkadaşlar, özür dilerim. Otomatik vites. İki parçada boya olduğu belirtilmiş. 850.000 TL'lik bir satış fiyatı mevcut. Telefon numarası girilmiş. Otomatik vites. Beyaz renkte Volkswagen Polo. Renault Megane 4 arkadaşlar. 2023 model. Otomatik, hatasız olduğu belirtilmiş. 1.099.000 TL'lik bir satış fiyatı var. 2023 çıkışlı. 2022 model olabilir. Otomatik vites. Telefon numarası bilgileri girilmiş arkadaşlar. Renault Megane. Renault Clio 2015 model, 153.000 kilometrede, fiyatı 588.000 TL'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası girilmiş. Manuel vites arkadaşlar. 2005 model Palio 1.3 motoru var. 208.750 TL'lik bir satış fiyatı var. 360.000 kilometrede. Telefon numarası bilgileri girilmiş. 1.3 dizel motor. Biraz da taşımada falan kullanılabilecek tarzda. Arka koltuklar yatırılmış arkadaşlar ya da sökülmüş. Palio. 2022 model Opel Combo. Otomatik vites, 65.000 kilometrede 998.900 TL'lik bir satış fiyatı mevcut. Cam tavan var arkadaşlar. Anahtarsız çalıştırma özelliği mevcut. 35 plakalı Opel Combo. Ford Courier 2016 model 1.6 95 beygir 639.800 TL satış fiyatı var. Fiorino 2012 model 400.000 TL'lik bir satış fiyatı var arkadaşlar. 2007 model Kangoo 379.800 bu da. 1.5 motor. Citroen 439.750 TL yazılmış. 2011 model Citroen Berlingo.
2017 model Opel Astra otomatik vites 118.000 kilometrede. 770.000 TL'lik bir satış fiyatı var. Telefon numarası bilgileri girilmiş. 2005 model Hyundai Accent arkadaşlar. 1.6 16 valve motoru var. 257.000 kilometrede. Telefon numarası bilgileri paylaşılmamış. Manuel vites. Hyundai Accent. 2012 model Ford Fiesta. 270.000 kilometrede. Telefon numarası bilgileri girilmiş. Fiyat girilmemiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İstanbul Otomobil Pazarı'nda kısa bir tur attık. Rami Araba Pazarı'nı dolaştık sizler için. Araç fiyatları nasıl? Siz de umduğunuz gibi mi? Hani piyasada genel olarak söylendiği şu anda araç fiyatlarının düştüğü. Sizce gerçekten bu düşme pazarlara yansıyor mu? Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese selamlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.